Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç, Hizmet Başkan ve yardımcılarıyla birlikte Konya Şehir Hastanesi Acil Kliniğinde görev yapan öğretim üyesi, acil uzman hekimleri, araştırma görevlileri ve sağlık çalışanlarıyla bir araya geldi. Şehir Hastanesi Acil Servisinde sunulan sağlık hizmetleri istatistiksel veriler eşliğinde ele alınarak sorunlarla ilgili çözüm önerilerinin masaya yatırıldığı toplantıda konuşan Mehmet Koç, geçiş dönemine rağmen ciddi sayılabilecek bir sıkıntıyla karşılaşmadan ilk 6 aylık dönemi tamamladıklarını belirtti. Konya Şehir Hastanesi'nin açıldığı günden bu yana kaliteli hizmet sunan bir sağlık tesisi olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Koç, özellikle içinde bulunduğumuz pandemi şartları nedeniyle Şehir Hastanesi de oldukça yoğun bir dönem geçirdi. Merkezde bulunan diğer hastanelerimiz Covid-19 vakalarını tedavi ederken, şehir hastanemiz pandemi nedeniyle tedavilerini aksatan hastalarımız için adeta derman oldu. Son 6 ay içerisinde hastanemiz acil servisi ve polikliniklerden 529.727 hastaya sağlık hizmeti sunuldu. Açıldığı günden bu yana günde ortalama 84 ambulans, 6 ay içerisinde ise 15.120 ambulans hastanemiz acil servisine acil hasta getirdi. Bu rakamların büyüklüğü bile bu dönemde şehir hastanesinin üstlendiği rolü ortaya koymaya yetmektedir. Kısa bir zaman dilimi içerisinde inşaatı tamamlanacak olan ek binanın da hizmete açılmasıyla birlikte hastanede verilen tedavi hizmeti çeşitliliği artacaktır, dedi.